Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim gerçekten çok sevdiğim bir kurabiye yapacağız. Cevizli, tarçınlı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Bu kurabiyeyi o kadar çok seviyorum ki. Sayfamın adını da bu yüzden Tarçınlı Mutfak Aşkı koymuştum. Yani ben normalde tarçını hiç sevmezdim. Fakat bu kurabiyeyi tattıktan sonra tarçınla tanıştım diyebilirim. O yüzden bu tarif benim için gerçekten çok özel. Ve bu kurabiye benim favori kurabiyem. Ve gerçekten de bende yeri ayrıdır. O yüzden bu tarifi sizinle mutlaka paylaşmak istedim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka herkesin de deneme, denemesini tavsiye ediyorum. Şimdi kabımızın içerisine iki yüz elli gram tereyağımızı ekledik. Sırayla malzemeleri koymak istiyorum. Bir çay bardağı pudra şekerim olacak. Bir yemek kaşığı sıvı yağım olacak. Bir paket vanilya koyuyorum. Ve kabartma tozum olacak. Bunu da koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Bir su bardağı cevizimiz olacak. Böyle iri parçalar halinde koyabilirsiniz. üç su bardağı unumuzu ekledik. Burada da bir bardak daha unumuz var ve kıvamına göre tekrar ekleme yapabilirim. Yani yaklaşık üç buçuk, üç ile dört arası bardak olarak. Siz dediğim gibi ama ölçülere bağlı kalmayın. Unun kalitesine ve tereyağınızın kalitesine göre değişiklik gösteriyor. Ben şimdi üç bardak koydum. Duruma göre ilave edeceğim. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi burada yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hemen şöyle küçük küçük parçalar yapıp aktarmak istiyorum. Boyutunu siz artık kendi istek ve arzunuz, arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle birazcık, zaten bunlar kabaracak. Ona göre bence birazcık küçük yapmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi tepsimi bu şekilde tamamlayıp son halini size göstermiş olacağım. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişirmeye gidiyoruz. Piştikten sonra da zaten tarçın ve pudra şekerine bulayacağız. Ee, o halinde görmüş olacaksınız. Kurabiyelerimiz pişti. Burada da bir yemek kaşığı pudra şekeri, üç çay kaşığı da tarçın var. Bunları böyle bir karıştırdık kaşık yardımıyla. Şimdi hemen fırından çıkardığımız kurabiyeleri bu karışıma buluyoruz. Şöyle yakından göstereceğim size.
Şöyle buluyoruz. Ve şöyle servis tabağımıza alabiliriz. Ben tarçın sevmiyorum derseniz eğer bu işlemi kakaola da yapabilirsiniz. Pudra şekeri ve kakao olarak da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben tarçını sevmiyordum gerçekten. Bu kurabiye ile tarçınla tanıştım ve tarçını <laughs> yani öyle söyleyeyim size gerçekten mutlaka siz de sevmiyorsanız en azından bir deneyin. Bana hak vereceksiniz gerçekten. Ben kurabiyelerimi bu şekilde tamamladım. Şöyle yakından da görmeniz için yaklaştırıyorum. Muhteşem bir kurabiye tarifi. Gerçekten muhteşem. Mutlaka ama mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni bir tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.